Quality Life Saç Dökülmesi Vitamini, saç dökülmesini azaltmaya ve saç sağlığını desteklemeye yönelik özel olarak formüle edilmiş bir takviye gıdadır. İçeriğinde biotin, keratin, selenyum, çinko ve folik asit bulunur. Bu bileşenler, saç köklerinin güçlenmesine ve genel saç sağlığının iyileştirilmesine katkıda bulunur. Ne işe yarar? Bu vitamin kompleksi, saç dökülmesini azaltabilir ve saçların daha güçlü ve sağlıklı olmasına yardımcı olabilir. İçeriğindeki besin maddeleri, saç köklerini besler, saç derisini destekler ve genel saç sağlığını artırır. Biotin, saç ve tırnak sağlığı için temel bir vitamindir. Saç köklerini güçlendirir ve saçların daha sağlıklı uzamasını teşvik eder. Keratin, saçın yapı taşlarından biridir. Saçın güçlenmesine ve daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Selenyum, antioksidan özelliklere sahiptir ve saç derisinin sağlığını destekler. Saç dökülmesini önlemeye yardımcı olabilir. Çinko, saç dökülmesini azaltır ve saç köklerinin sağlığını korur. Aynı zamanda cilt sağlığını da destekler. Folik asit, saç foliküllerinin yenilenmesine katkıda bulunur ve saç sağlığını iyileştirir. Nasıl kullanılır? Günlük olarak önerilen dozajda kullanılması tavsiye edilir. Genellikle bir iki kapsül almanız önerilir. Ürünün etkili olabilmesi için düzenli kullanım önemlidir. Ayrıca, sağlıklı bir yaşam tarzı ve dengeli bir diyette birlikte kullanılması en iyi sonuçları sağlayabilir. Kullanıcı yorumları, kullanıcılar, Quality Life saç dökülmesi vitamininin saç dökülmesini azalttığını ve saçlarının daha sağlıklı hale geldiğini belirtiyor. Keratin ve biotin gibi etkili bileşenlerin saç kalitesini artırdığı ve saç köklerini güçlendirdiği ifade ediliyor. Ayrıca, ürünün kullanımı kolay ve etkili olduğu vurgulanıyor.